Cümleten selamünaleyküm. Cümleten hepimizin başı sağ olsun. Mevlam ah, inşallah Hacı babamızın yolundan izini basa basa yürüyen kullarından eylesin. Geçen gün abimler toplandı. Bizi bu vazifeyi inşallah layık gördüler. Mevlam hata yaptırtmasın. Mevla'nın yardımıyla, büyüklerin himmetiyle, sizlerin desteğiyle inşallah bu bayrağı layık olduğu en güzel yere hep beraber çıkaralım. Mevlam inşallah büyüklerimizin izini basa basa, büyüklerimizin yolundan gidenlerden eylesin. Hacı babamız bir ay önceki sohbetinde şöyle bir kıssa anlatmıştı. Hazreti Fatıma annemizin Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma annemize soruyor. Ya Fatıma, beni ne kadar seviyorsun? Fatıma annemiz cevap veriyor. Ya, ya babam, ben seni tuz kadar seviyorum. Ya bu nasıl diye şey yaptığı zaman bir gün sonra Fatıma annemiz Peygamber Efendimiz'e tuzsuz bir yemek bırakıyor. Tuzsuz bir yemek bıraktığı zaman ya Peygamber Efendimiz de Fatıma annemiz soruyor. Ya bu nasıl diye. Ya işte bu kadar çok seviyorum ben sana tuzu ne kadar sevdiğini. Hacı babamızda bazı kişiler vardır. Bu dünyanın hem tadıdır hem tuzudur. Vallahül azim Hacı babamız bu dünyanın hem tadıydı hem tuzuydu. Bizi tatsız tuzsuz bıraktılar. İnşallah Mevlam yolundan gidenlerden eylesin.
Amin.
Bilemiyorum, inşallah Mevlam, şu anda heyecanımdan kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Hacı babamızla beraber Allah'a şükür iki bin ikiden bu tarafa bir haccımız, on yedi umremiz oldu. Değişik değişik, e, hallerine, kerametlerine vasıl olduk. Bunları anlatmakla bitiremeyiz. Şöyle bir tanesini şey yaptığımız zaman, örneğin iki bin iki senesindeki Hacı babamızın oyunu kullanmadan önce gidip üç yüz altmış dört plakasının alınıp ve aynı gün oy kullandık. Çardak Havaalanı'ndan İstanbul'a gittik. İstanbul Havaalanı'nda bize anlattılar. Ya Hacı Baba, senin plaka tuttu. üç yüz altmış dört plakasının mübareklerin bir kerametiydi. iki bin üç senesinde Bizim tabii elbiselerimiz bayrak, göğsümüzde bayraklar, başımızda, tacımızda bayraklar. Milletvekilleri ve protokol arkadaşlar geldiler. Ya Hacı Baba çok abartmamışsınız, çok abartmışsınız diye. Hacı Babam söyledi. Ya dedi, bugüne kadar gelenler, şirketler geliyor kar amaçlı. Hacılar geliyor turizm seyahat yapmak için. Bizim vatanımız, bizim derdimiz Türkiye'yi tanıtmak. Vatan aşkı. Vatan için geliyoruz. Vatan için mücadele ediyoruz. Allah'a şükür Türkiye önce abi olacak, sonra baba olacak. Hacı babamızın dediği gibi Türkiye'miz önce abi oldu. Şu anda babalık yapıyor. İnşallah bunu daha da ileriye giderek iki bin yirmi üç hedeflerine vararak inşallah sizlerin dualarıyla, sizlerin gece oklarıyla Mevlam Türkiye'nin hedeflerine ulaşmasını nasip etsin. İslam alemini birlik, beraberlik nasip etsin. Hepimizi inşallah bu yollarda toplu olarak, bir olarak, beraber olarak dağılmadan yolu yürümeye çalışalım inşallah. İnşallah bizler Mustafa abimin de söylediği gibi hata yaparsak insanız hata yapabiliriz. Hatamız olursa mutlaka sizler uyaracaksınız, düzelteceksiniz. İnşallah Mevlam saliklerden, Hacı babamızın izini basa basa yolda yürüyenlerden eylesin. Mevlam inşallah bugünlük bu kadar kafi olsun. Mevlam hepimizi hayırlı dualarını nasip eylesin inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Aynı devam edelim. Ezan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Amin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tâmme ve salatil gaime. Ati seyyidina Muhammedin il vesilete vel fazilete ve derecete rafi'atel aliyye. Ve be'asu makamen mahmuden illezî ve'atteh. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Resulullah Efendimizin ruhu pak-ı şerifleri için, Pir Müezzin Bilal Habeşi Efendimizin ruhu pak-ı şerifleri için, Bilal Habeşi Efendimiz'den günümüze kadar gelip de ahirete irtihal etmiş müezzin ruhlar için, Nur Şeyhim Hacı Ahmet Babamın ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.